Adam ya geldi adam. Hadi let's go ya. Ben hiç çekemeyeceğim arkadaş.
Ne oluyor oğlum? Ne ara çekildi?
Oho bilgisayarımız çok yavaş ya. M iki S S D gücü.
Bitti mi?
Bu kez girdi ya sonunda.
Oh be.
Şükür yarabbim.
Ben Tesla salıyorum ya. Hakan abi bilir ben.
Özlemi, özlemişim açıkçası tank oynamayı.
Ben Tesla salmam, Hakan abi bilir. En son rehberde oynamıştın değil mi Hakan abi sen?
Ya başka girişlerimiz oldu da. Ayarlayacağız şimdi bir şeyler.
Aman.
Aman diyeyim.
Ah be Sefa bir ölmedin ya.
Ben zorda kalırsam büyücülerimiz yardımcı olsun.
Tamam.
Bir de tek hedef yapmaya çalışalım. Hepimiz için daha rahat olur.
Senatör girişini yaptı.
Hakan abiye geçen şaka yaptım. Ciddiye almış ya.
Çek kanka.
Çek çek. Vurun taarruza.
Cruiser arkada kaldı da.
Tamam.
Hiç
Bu benim şey gitti ya.
direkt bilerek kaldık. G G oldu.
Sıhhiye'ye mi doluyorsun?
Size dalmasaydınız bende S var diye daldım ben.
Aldık artık.
Aldık artık.
Ya bana ayıp yapıyor ya.
Allah.
Hakan abi hepimizin videoyu alıp onların kamera açısı diye yayınlamamız yok mu?
<laughs>
Vallahi her türlü yayınlamayı yapabiliriz. Yalnız şu sıhhiyeyi biraz daha sona bırakmaya çalışalım.
Sıhhiye'ye vurdum ya yanlışlıkla. Vuracağız artık. Sıhhiye'ye vursanız abi.
Bak görüyor musun? Uzun süre kesmeyince şifa fırsatını buldum, hemen otursun.
Doğru söyleyeyim. <laughs> Oturdu direkt.
<laughs> Abi sözü dinleyecek adam. Yoksa kudret iksiri gider.
Aynen aynen.
Sizin için bir şey diyemem de.
Abi kadın doğru söylüyor ya.
Siz yabancı değilsiniz, içebilirsiniz.
Sefa çok güçlüsün bak o yüzden ölüyorsun hep.
Abi.
Bir de üstünüze döndüğü zaman bırakın. Nara atıyorum ya. Zorda kalmayın.
Burada bana bir ayakkabı düşerse çok mutlu olurum. Bir de şey asayı aldık mı tamam. Artık Ç T'den mezun olacağız.
Ha, çekmemişiz ya.
Değil.
Ben de çekeceğim diye konser kalktım kanka.
Vur ateş şuna biraz. Sen alırsın diye artık nara alamadım onu.
Bu da tamam. Tabii ki. Alamayan Rozier mi olur öyle?
Hayır B B. Hayır ya.
Ama şifamız gitmişti.
Evet.
Düştün mü Rıza?
Aynen. Hatalar çok.
Baksana hiddeti ne kadar güzel aldı. Bir kışkırtma bile geri dönüyor. İyi, bunu çekmeye gerek yok. Artık erg işi sizde. Ben de niye duruyorum ki? Gidip devam edeyim şurada.
Ben kudret doldurayım. Vurun ergen.
Rıza kendine can kurtaran tut da sürpriz bir slot gelebilir. Çekiyorum şimdi.
Olur.
Çekme çekme, daha çekmedik. Kesmedik.
Helal oturmaya mı geldik hadi ya.
Vallahi geliyor slot.
Bana biriniz V P atarsınız ya.
Haydi bakalım, nerede bu büyücüler?
Burada.
Nerede Tesla'lar?
Nerede bu şiddet birliği?
Sürpriz bir Cortex gelebilir son anda. Ben bu kadar da hızlı beklemiyordum be kardeşim. H S'yi boşalttırdınız bana.
Ben Yunus abimin atacağını fark ettim. O yüzden.
Ben
Burada
ölmemek için.
dur, bir direnç alalım mı?
Aynen.
Dur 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 atma. <laughs> Uzaktayım.
Ya bekliyorum.
Dur.
Hadi ben de yapayım.
Siz toplanana kadar ben de şuradan bir görev alayım da.
Gel Tolga abi.
Bir düşünce E S C atladığım için. Kime gitmedi? Hı.
Bana bana.
Tamam, yeter bu kadar
Devam.
Her şey niye bana ya?
oturduğumuzda.
Let's go.
Beyler destek olun büyü bozmaya.
Destek olanlardan biri benim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Şu çırak ne yapıyor orada ya?
B B bakın ben.
Gel bakayım sen hiç bana.
Tabii ki de bozarım.
Geliyor şimdi. Haydi bakalım.
Beni öldüremezler zor.
Tank oldu.
Güzel ya. Maşallahınız var. Bir tur daha gider sanki ya.
Gitmez gitmez. Çözülür bu.
Hı.
Bakalım ben de sorun, sorunun cevabını merak ettiğim için.
Gider.
Deneyeceğiz şimdi.
O zaman sorunun cevabını hemen yanıtlayalım.
Çözülürse bana gelecek.
Ee, çözülüyormuş.
Müthiş bir grup arkadaşlar. <laughs> Herkes kafaya göre saldırıyor ama on numara işleyiş var. Başka gruplarda kolay kolay göremeyeceğimiz bir şey.
Ah be.
Hadi be, yemedi. Ya son saniyede bir deneyeyim dedim. Demek ki olmuyormuş. Bir daha denemeyeceğim.
Abi bir grup şey yazışmalarına bakarsan sevineceğim. Çünkü çıldıran bir Tolga abi var.
Tolga Bey.
Dur dur çok gelme.
Kafasını duvara vuruyor şu an. Sinirden.
Bir de tek hedef yapmaya çalışın. Sıkıntı çıkmasın bize.
Ya ben, ben bu sihire niye kilitleniyorum ya? Ayar oldum.
Evet sizdeyiz. Dur, oturmanız için şöyle arkaya geleceğim biraz.
Ah be.
<laughs> Serinlemek için mi açtım bu kutuyu?
Ah be abi. Kurt, kurtaramadım. Son saniyede gitti.
Tamam, problem.
İşte beni kurtaran bir senatör. Daha ne isteyebilirim ki?
Gel gel gel. Ortaya gel de şartellerle ilgili problem yaşamadım. Gel. Kalkacak.
Let's go ya.
Konsantrasyon olan var mı?
Yok.
Benim,
Devam var.
Kimde var?
bende var ya. Kanka.
Tamam.
Üç kişi konuştu gibi.
Ben anlarım ya. Ben böyle bir sarsılmazımı açayım şurada. Hiç uğraşamam.
Ee, bir kutup. Helal.
Tamam, süper.
Makineye ben konslarım.
Makineye ben de konsolum. Konsolayalım hepimiz ya. Makine nerede? Hı, bende görünmüyor.
Görünmez.
Gel bakalım şöyle. Biraz daha beklemiş olsan üstünden rahat alırdım ama bakalım. Kimseyi öldürmeden iş yapabilecek miyiz?
Yani ölmez abi. Bu grupta ölüyorsak zaten.
Bak H S varsa
Baksana ya. Cortex'ler tek geliyor. Yani bunu kaç tane tank uyguluyor size?
Şimdi geçen Juno videosunda Hakan abiye güzel bir şeyler düşmüştü.
Bakalım şimdi nasıl olacak? Ben diyorum ki taş kanat zırh. Hadi tahmin edin.
Şöyle yaparız. Ee, oraya gittik mi zar atarız. En yüksek zar kime gelirse ona düşsün deriz ya.
Tamam.
Ben az da olsa zarıma güveniyorum. Geliyor bu arada aşağıdan slot.
Tamam.
Kutup açmayın bu arada. Bence yeterince şovumuzu yaptık.
Abi ben rehber izlediğimde kutup açılıyordu. Ama şimdi elli dokuz diye açılmıyor.
Artık herkes de tılsım biraz daha yaygın olduğu için.
Tolga abi çıldırıyor şu an.
Biraz çökelim.
Tabii ki.
Tamam gel.
Kaç tane iksirin kaldı?
Aynıları duruyor.
Bak işte grup. Grup dediğim budur.
Eyvah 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 eyvah. O şarteli birisi kapatabilir mi?
Geldim lan. Eyvah gene eyvah. Ben de yetişemiyorum Hakan abi, ne yapacağız?
Vallahi arada kaldık. Bir kutup daha, bir kutup daha çatlatmak lazım.
Öldük.
Çatlat kutubu.
Yok yok.
E, Hakan abi yetiş.
Çünkü yaşayamazsın başka türlü.
Ölürsün. At bebe, at adamı.
Var mı? Süper.
Hiç problem değil. Şu makineyi aldık.
Öldüm.
Şartel kapalı da.
Kaldır beni, ben içerideyim.
Dur dur dur, kaldırma kaldırma kaldırma. Eyvah. O şarteli kapatmam lazım bir an önce.
Ben içerideydim, beni kaldırsaydın.
Ufak bir sürtüşme oldu aramızda.
Aynen fark.
Yunus.
Sadece bir kere öldük gibi hatırlıyorum.
Şimdi üstünden almaya çalışacağım onu.
Bir de şartel.
Yok yok.
Süper.
Olur böyle şeyler ya.
Kaç saniye var?
yirmi beş.
yirmi beş.
Dur. Siz bir saniye soluklanın.
İşte benim sevdiğim ana geldik. Köpeği buklayabilecek miyim?
Şifanın üstüne gidebilir.
Tam da kons geldi var ya. Yağdırırım.
Ateşle siyahı yok etmeden hemen çırağa başladın ya. Sakin.
Yok ya, daha başlamadım. Ben ilk önce C'ye vurdum.
Baksana. Şifayı da gaza getirdiniz. Direkt yol savaşçısına gidiyorlar.
<chuckles> Kutuba girmeyeyim.
Hı.
Vur, <laughs> vur cilveli asayı kafasına.
K G daha hızlı.
Şimdi beş dakika bekleyeceğiz.
Ateşe bırakın.
Ah be. Bu kaçtı. üçte üç yapamadık be.
Dur. Yol savaşçısını bana bırakın. Konsta, Konsta, Konsta büyücüler çabuk.
Yok ki benim konsol saniye vardı.
Haydi bakalım.
Anlaşmazlık.
Hiç problem yok ya, gider o. Vur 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 aman. Haydi bakalım.
Gitmedi.
Ee, şimdi bak benle beraber gidiyor.
Konsta Konsta gider o. İnanıyorum. Bravo be, süpersiniz.
Oo gitti be.
Yanlış anlaşılmasın Unix kanka.
<laughs>
Ya hadi normal zamanda büyü bozma üçle bakıyorum büyücüde. Büyü bozma üçü çıkarıyorum. Büyüde yine tutuyor şeyler. Büyü, şeyler, e, büyü bozmalar. Savaşçıda da şu anda tutuyor. Bak, baksana hiç şey bırakmadım.
Şanslı adam.
Süper ya.
Oo.
Sen de ol.
Bana bir konsum yokmuş, fark etmedim. Çok güzel. Son anda vurdum.
on saniye var. Ya toplu kons yapabilirsiniz ya. H S beklemeye gerek yok. Yap, yap gitsin.
Aç. Ha, Costa Costa.
Yap gitsin artık. Bu grupta da beklemezsin yani. Elinize sağlık vallahi. on numara kesim oldu.
Şimdi ne var abi?
Evet. Yine geldik. Zar atacaktık, onu unuttuk da. Bilin bakalım ne düştü.
Zırh düştü. Hem de taş kanat.
Yok. Yok, madalya düştü.
<laughs>
<laughs> Heyecan yaptırdık, kusura bakmayın.
Galata sembolü.
Ya buradan zaten bir beklentisi olan arkadaş varsa helal olsun yani.
Ben.
Hani oyuna altmış dokuz seviyeye gelmesi daha gerçekçi olur.
<laughs>
Yani gerçekleşme ihtimali daha yüksek. Dur bakayım, bir torba daha var orada. Yine çerçöp bir şey düştü. Pekmiş ya. Pantolon aldık ama işe yaramıyor. Heh, tamam. Direkt aşağı inelim.
Var ya, inadını açardım biliyor musun?
Kal.
Ama açmak istemedim.
Yok yok. Ben devam edelim.
Devir oldu iki bin yirmi iki, hala kudret dolduran mı var ya?
Evet. Beyler şartel açılacak şimdi, ölürsünüz, çabuk gelin. Dur. Fazla beklemeyelim ya. Hazır slotlar burada.
Şu çırağı zihinleyelim ya. Hiç kesmeye gerek yok.
Abi kutuba kalkmıştık. Şey konsa kalkmıştık.
Olsun.
Tolga, Tolga içinden.
Kutup.
<laughs>
Yok yok. Bunu kesmeyelim. Zihni çözüldükten sonra ileri çekip bir daha zihinleriz. Ne uğraşacaksın?
Ee, on beş olan var mı zihin?
Ya on beş olmasa da Tesla bırakırsın ya.
Zihni beş. Yok.
Kimse vurmadı sanırım da.
Zihni
Şifanın on beşmiş zihni. <laughs>
Şifa. Öyle şeyler yapmaz ya.
Ne yaptın abi?
Çekmeye gerek yoktu ona ama temiz temiz olsun. Şifanın B B'si on beş ya. Yine değil.
Lan zihni bir tek ben mi bulmuşlarım?
Biliyorum ben de şaka yaptım. yirmi K yani.
Kızanlar ne burada? Erkek.
Bakayım canlandı herhalde bu. Bir, bir kişi çeksin de zihinlesin onu ya. Menzil atarız.
Ben çekemem. Zihinliyorum çavuğu.
Burada, burada at, atın zihni tutuyor zaten.
Atamadım. Tutmadı.
Çok iyi.
Ben atıyorum atıyorum.
Tamam. Yani neyse ki birisi <laughs> on beşmiş de. Evet.
Ee, direnç almamıza gerek yok. Bence yerleşelim. Aha zar atalım direkt.
Şöyle göstereyim. Evet. Önce bir zar atalım bakalım. Kim şanslı?
Ne alaka?
doksan.
on sekiz seksen.
doksan. Ben de atayım.
Şimdi benim zırhlar burada yetmiş beşe yetmiş beş. Savunma can bilgileri zaten yazıyor.
otuz dokuz on dokuz.
Direnci elektriğe verdim. Elektriğe vermemin sebebi tüm bölgeye dönersek diye e, hali hazırda durmasıydı.
Hakan abi sende.
Şimdi burada ateş asit attığı için Aramid Vahşi iksiri çekeceğiz. Aslında bu grupta iksir içmeye de gerek yok da yine formaliteden içelim ya.
Hakan abi bu arada sende eşya, haberin olsun. Ver ese.
Biraz düz vurun. Evet, artık kons açabilirsiniz. Biraz bekleyin.
Gerek yok abi. Ben bu gruba iki sattırdı demem.
Dur dur. <laughs> Yani il...
Buz atmam yok mu ona?
Oo, böyle bir can yok ya. Siz ne yaptınız?
otuz saniye. otuz saniye.
on dörtten dörde indi.
otuz saniye.
Evet. Zarda kim geçmişti? Ben onu göremedim ya.
Sen, sen, sen.
Ben mi geçtim?
Evet.
<laughs>
Ama bende de olabilir, sende de olabilir şimdi.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani
At abi. Hadi al.
en birinci benim burada.
Aa, ciddi misin ya?
Hı.
Bana da madalya attı.